Olaydan sonra.
Tahminim öyle. Balkonun oradan ben de sigara içiyordum.
Ben çıkmışı yapmış zaten.
E, yenge hanım e, aşağıda e, gittiniz oturdunuz. E, nasıl bir hava vardı yani yeni evliler?
Oturduk. Yok, çok sakindi adam.
Hiç tartışırlar mıydı, kavga yaparlar mıydı yenge?
Ya gelin bağırıp ağlıyordu, çağırıyordu da. Ha, oğlan çok sakindi. Babasını çağırdım, babası gelecek dedi. Boşanmak istiyorsa pazartesi gidelim.
Ama yeni evli değiller mi? Ne boşanması bu?
Yani işte buraya ilk ilk girdiklerinde buraya bu ilk geldikleri buraymış.
Dört, dört ay falan. Hani pazartesi gider gönüllü boşanırız dedi.
Kaç ay oldu burada oturalı?
Dört ay falan aşağı yukarı.
Dördüncü ay filan he. Başka da işte ben
Başka da bir şey bilmiyorum.
Yani tartışmalarına ilk kez mi şahit oldunuz bugün? Duydunuz.
ben, ben ilk defa duydum.
Daha önce hiç duydunuz mu yengem?
Yok, duy, duymadık.
Duymadık hiç.
Duymadık.
Peki komşulukları falan nasıldı yenge hanım? Hani
Ya şeyden iyilerdi çok.
Ya oldukça efendiydi bayan filan.
Oğlan da efendiydi, kız da efendiydi de.
Ben bir iki defa yabancı olunca P T T'yi, kargoyu bir gösteriver Mehmet amca dedi. Hatta o zaman da dedim amcam bak kaçmışsın. Yeni evlilikte bazı ufak tefek tartışmalar olur. Biz bir, birbirinizi incitmeyin dedim. Her şey olabilir dedim. Ufak tefek tartışmalar kendi aranızda çözün dedim. Nasihat ettim yani. O kadar da efendiydi. Şey de çok dikkatliydi de yani. Biraz da kültürlüydü.
Nereli, nereler, nereden gelmişler?
Vallahi Samsun mu, Sinop mu?
Samsun, Sam, Samsun.
Ben Sinop mu biliyorum da.
Samsun, Samsunlular.
Samsun'dan mı yenge? Düğün yaptılar mı? Kaçırmış yenge.
Yok yok, kaçmışlar da gelmişler.
Nikah burada yapmışlar o zaman.
Hı hı, burada.
Burada yapmışlar.
ne iş yapıyormuş bu yani?
İnşaat işleri. Şu herhalde İskender'in orada bir yerde o büyük inşaatlarda çalışıyorlarmış.
Memnun.
Bayan çalışmıyordu.
Yok yok.
Yok yok.
İkisinden de memnunduk.
Ama
Oğlan da efendiydi, kız da efendi. Hani hiçbir hani yok yok.
Yani daha önce e, tartışma oldu mu? İlk defa böyle büyük bir tartışma oldu.
Hı hı, evet. Olduysa da duymadık yani.
Şimdi cinayet nasıl olmuş, nasıl öldürmüş o konuda e, ne öğrenebildiniz?
Bilmiyorum ki.
şimdi bu aşağıya inmiş, polise haber veriver bir demiş. Herhalde telefonu yere atılmış, kırılmış mı ne olmuş? Bu da Sabri'yi sakin görünce karı koca arasında tartışma olur diye şey etmedi. Buraya getirmek istemiş. Buraya salmamış. Sen durma demiş. Kalabalık olunca, adam olunca bu gürültüyü şey etmez demiş.
Kesmez demiş.
Yani.
Evet.
Tabii şaşırdık ya, böyle bir beklentimiz yoktu bizim.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Vallahi billahi ben yani ikisi açısından da üzüldüm. Ben erkeğe öğlenleri gelirdim. Hanımı olmazsa zile basardı, ben kapıyı açıverirdim buradan.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.